Malı İstanbul'a sokma biçiminize hayran kaldığımızı söylememiz lazım. Bunu özellikle Latin Amerika'da kullanacağız.
Dağıtım kısa sürecek. Paranın dönüşüyle beraber batırılan gemilerin cezalarını kapatmış olacağım.
Sizden şüphemiz yoktu Demiray. Babanızın durumu nasıl?
Doktorlar benden önce size rapor geçiyorlardır zaten. Neyi merak ediyorsun? Ha. Bu arada garsonunuzu öldürmek zorunda kaldım. Umarım sizin için çok büyük bir kayıp değildir.
Onu sizden saklamamıştık. Daha önce bekliyorduk açıkçası. Sabrınız buradaki Rus arkadaşlarımızı bile hayran bıraktı.
Demiray Bey, büyük bir sorun var. Polis araçlarıyla ilgili.
Konuş.
Otoparktan aradılar. Kimyasalın yüklü olduğu araçlardan biri ortadan kaybolmuş.
Koskoca araba durduğu yerden nereye kaybolur ya?
Aslında kaybolmamış. Eski devriye araçlarından biriyle değiştirilmiş.
Ah.
Yalnız kelepçe hoş olmadı çocuklar.
Kusura bakmayın komiserim de siz bizi katlar ikiye yırtarsınız.
Aranan komiser Mustafa Kerimcan elimizde. Beykoz'dan emniyete doğru hareket halindeyiz.
Bana bak, beni deli etme. Çekip durma şu burnunu.
Abi arabada mal var.
Evet, sensin.
Yok abi öyle değil. Çok mal var. Senin malın devamından var. Bagajda.
Manyak manyak konuşma. Lan tüm Türkiye beni arıyor. Senin gerizekalılığın yüzünden yakalanıyorum.
Abi benim ne suçum var ya? Yardım et dedin, ettim işte. Abi bak çok mal var. Abi benim başım dönmeye başladı. Bir çocuk havuzu ağzına kadar dolar ya. Öyle mal var. Seninkinin birebir aynısı.
Ya çocuklar, siz başka bir operasyondan falan mı geliyorsunuz? Yani bagajda bir şeyler olabilir mi? Narkotik falan.
Yok komiserim, araba sıfır. Biz daha bagajı açmadık.
Sus lan sus.
Ya yok, sizin bu arabanın arkada mal var.
Tamam, arabayı sağa çekelim. Bir bagaja bakalım.
Ha yok. Yani bu araba takla atar anca öyle durur. Kusura bakmayın.
Emniyete kadar durmak yok. Kusura bakmayın komiserim.
Ah, geberteceğim seni. Gerçekten geberteceğim seni. İçeride birlikteyiz. Her gün hesabını soracağım.
Na? Söyle Hasan.
Bulduk dayı. Kavacık'taki bir börekçi diyorlar. M K C'yi oradan almışlar. Ha. Hı. Ben biliyorum o börekçiyi ya. Böyle kıymalı börek yapıyor. Leş gibi ama. Peynirlisi fena değil. Aynen. Evet. Yalnız M K C var ya bak mapusta karın ağrısından duramayacak ben sana söyleyeyim. Ha, patates yeseydi o da fena değil ama neyse dayıcım konuyu uzatmayalım. Beykoz Emniyetine götürüyorlarmış M K C'yi ya.
Tamam. Beykoz'da almışlar.
Beykoz Taşan'ın yeri değil mi?
Hı hı.
Baba sen bir dur bak, sana patlayacak bu iş.
Sen karışma.
Oo müdürüm, emredin.
Taşan, senin ekipler benim evladımı almışlar.
Kimi müdürüm?
İyi hoş da Sadri'nin katillerinin ekmeğine yağ sürüyorsunuz bu gidişle ha?
Ne emredersiniz müdürüm?
Bak, Kılıçlı'da eski bir benzinlik var. Ekip arabasını oraya çeksinler. Benim kardeşimle bir konuşmam lazım. Müdürlükten önce ama.
Ama müdürüm...
Pardon? Duyamadım.
Anlaşıldı müdürüm. on dakika içinde dediğinizi yaptırıyorum.
Tamam, tamam. Taşan, Sadri'nin de benim de sana hakkımız helal yavrucuğum. Mert, sakin ol. Tamam. Kendine mukayyet ol. Senin Allah kahretmesin lan seni.
Abi, abi bir şey yapmayacak mısın?
Sus, sus. Zaten kafamda deli sorular. Şeytan gibi fısıldama kulağıma.
Abi gözünü seveyim çıkar bizi. Ben sana yardım ettim. Mağdurum ben şu an.
Oğlum, arkadaşlar, polis, başka biri olsa tamam birinin boynunu kırayım, öbürünü camdan atayım, sonra arabayla takla atalım. Ama arkadaşların ne günahı var ha?
Doğru, doğru.
Taşan müdür arıyor. Müdür beni niye arıyor abi? Bu ne biçim bir gün oldu ya?
Açsana abi.
Ee, müdürüm buyurun. Nasıl?
Ha yok sağır değilim de müdürüm ya şaşırdım. Emredersiniz, emredersiniz müdürüm.
Hangi müdür o?
Ne diyor?
Bu Kılıçlı'daki eski benzinliğe gir benden haber bekle diyor.
Ne haberi ya?
Ne bileyim oğlum ne haberi, ne bileyim ne haberi. Adama nasıl dedim lafı kuyruk sokunma gönderdi duymadın mı? Ne haberi diyor ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.